Evet, her şey yedi yıl önce başladı. on beş Temmuz'da iki bin on altı yılında hain FETÖ'cüler darbe girişimi teşebbüsünde bulundular. Tabii ki o gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla birlikte vatandaşlar sokağa çıktı ve cesur bir şekilde, vakur bir şekilde aslında tavırlarını net bir şekilde ortaya koymuşlardı. Biz de aslında Bengü Türk ekibi olarak kahraman gazilerimize ziyaretlerimizi devam ettiriyoruz. Şu anda Kahramankazan'dayız ve bir gazimizin evindeyiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
O gün neler yaşadınız? İlk darbe teşebbüsü kalkışmayı duyduğunuzda ilk tepkiniz ne oldu? Neler hissettiniz? İlk refleksiniz neydi?
O gün şuradan başlayalım. İlk e, arkadaşlarla oturduk çay bahçesinde yaz günü sıcak Temmuz ayı. E, oturuyoruz. Çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. E, Bir telefon geldi. E, ya bir İstanbul'da köprü kapatılmış, bir şeyler oluyormuş, de, darbe oluyor diyorlar falan dedi. Herkes telefonunu açtı. Sosyal medyadan takip etmeye başladık. İşte ne olduğunu önce algılayamadık tabii. Ee, sonra kalktık arkadaşın evine gittik. Oturduk. Orada televizyondan takip edelim, haberleri takip edelim dedik. Haberlerden biraz takip ettik. Sonrasında Sayın Cumhurbaşkanımız e, televizyon ekranlarına çıktı ve bütün halkımı sokağa davet ediyorum dedi. O davetten sonra biz davete icabet ettik. E, kalktık üç arkadaş. Aracımıza bindik. E, belediyenin önüne geldik önce. Belediyenin önünde bir arkadaşımızı daha aldık. İşte havaalanına yönlendiriyorlar insanları. Herkes havaalanına gidiyor. Biz e, dört arkadaş, dört kafadar diyelim. E, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gittik Ankara'ya. E, Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki manzara tabii çok kötüydü. E, bombalamışlardı F on altılar. E, Bizim gittiğimizde de helikopterler havadaydı.
Tabii o esnada araçların üstünden tanklar geçiyordu.
Evet, araçların üzerinden tanklar geçiyor. İnsanlar e, kan revan içinde yerde yatanlar var. Yani e, daha e, kötü durumda olan insanlar da var. E, Tabii orada saat üç civarlarına kadar Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeydik. Ya Allah korudu, orada bize bir şey olmadı. Oradan çıktık. E,
Ama siz de yılmadınız tabii, devam ettiniz.
yılmak yok, <laughs> bizde yılmak yok. Yola devam dedik. Ee, oradan Genelkurmay'a gitmeye kalktık. Tabii Genelkurmay'a gidemedik. Her yer kapalı, gidilmiyor. İşte araç trafiğiyle mümkün değil, yürüyerek de mesafe uzak dedik. Külliyeye gidelim. Geri döndük, külliyeye gidelim dedik, oraya da gidemedik. En son saat dört oldu sabaha karşı artık hani yavaş yavaş şafak sökecek, hava aydınlanacak. Kazan'a gelelim dedik. Kazan'a doğru geliyoruz. Bir arkadaşımız aradı. Dedi ki uçaklar Tay'den kalkıyormuş. Ee, işte Ankara'yı bombalayan uçakların hepsi Tay'den kalkıyormuş. Burada
O gün de on beş Temmuz için aslında sizin için dönüm noktası olan yer Tay'ydı.
aynen öyle. Yani e, dönüm noktasının tam kavşaktaydık bir de haber aldığımızda. Tay kavşağındaydık. Arkadaşımıza dedik dön Tay'e gidelim. Döndük Tay'e gittik. Ee, orada da hani çok kalabalık var. İnsanlar oturuyor, oturanlar var, ayakta duranlar var. Nizamiye'nin önünde bekliyorlar. Sonra ne mutlu Türk'üm diye bağırmaya başladık. Hep beraber, hep birazdan ama Nizamiye'nin önündeyiz. Bir şey yapmıyoruz yani. Taş atmıyoruz, sopa atmıyoruz. Elimizde bayrak var sadece.
Bir emir geldi ateş diye, birden ateş etmeye başladılar. iki üç dakika hemen hemen bir ateş ettiler. Bir şarjör değiştirdiler, tekrar ateş ettiler işte. Sonra ben oradan sürünerek çıktım. Sağ bacağımdan yaralandım. Omzum da çıktı. Bayağı da sıkıntılıydım. Arkadaşlar sağ olsunlar beni kaldırdılar. Beraber gittiğimiz arkadaşlar. Onlar beni hastaneye yetiştirdiler. O günden sonra da bir uzun bir tedavi süreci, hala devam eden bir tedavi sürecimiz var. yüzde kırk beş oranda engelliyim. Sağ femur başım parçalandı. Sağ bacağım dört buçuk santim şu anda kısa. Yaklaşık bir yedi ameliyat geçirdim. Ama tabii bu süreç hala devam ediyor.
Yanınızdaki insanlarla birlikte aslında ne mutlu Türk'üm diyene diyerek en büyük tepkiyi göstermiş oldunuz. Peki etrafınızda arkadaşlarınızla beraber o yaşadığınız heyecan, o duygu neydi? Onu da size sorabilir miyiz?
Ya o duygu, o heyecan anlatılmaz, yaşanır aslında. Yani anlatılacak gibi bir duygu değil. Ama tabii biz bunu etrafımızdaki insanlara, çocuklarımıza, özellikle kendi çocuklarıma ben bu vatan millet sevgisini bizzat göstererek zaten anlatıyorum. Ama tabii etrafımdaki insanlara da e, duygularımızı anlatıyoruz, yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Onların da bilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Okuldaki çocuklara, e, genelde okullarda sağ olsunlar e, müdürler davet ediyorlar. İşte on beş Temmuz'la alakalı gelin çocuklarla bir program yapalım, bir konuşalım. Konuşuyoruz, onlara da anlatmaya çalışıyoruz. Vatan millet aşkını onlara da e, aşılamaya çalışıyoruz ki zaten aşılamaya gerek yok. Zaten ruhlarında var ama bir şekilde o kıvılcımı ateşlemek de gerekiyor diye de düşünüyoruz yani.
Evet, bizi konuk ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Özellikle on beş Temmuz günü sarf ettiğiniz, özellikle yapmış olduğunuz her şey için teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz. Ee, sizler de ayağınıza sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz bizlere bu fırsatı verdiğiniz için.
Evet, Kahramankazan'dayız. Nurettin Erdal Bey'in evine konuk olduk. O da tabii ki o gün kahraman gazilerimizden bir tanesiydi. Bengü Türk ekip olarak Kahramankazan'daki ailelerin, özellikle gazi ailelerimize dair ziyaretlerimiz devam edecek diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.